İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Ankara Sheraton Otel'de düzenlediği İnsan Hakları ve Doğu Türkistan konulu toplantıda konuştu. Partisinin Uygur Türkleri için hazırladığı yüz bir sayfalık raporda tanıttı. Bu rapor toplama kampı mağduru kardeşlerimizle yapılan röportajlar ve uzman görüşleri doğrultusunda bilimsel bir bakış açısıyla oluşturuldu. Türkçe, İngilizce, Uygur Türkçesi ve Çince olmak üzere toplamda dört dile çevrildi. Çin'e karşı ekonomik işbirliğini güçlendirmek amacıyla Güneydoğu Asya'yı ziyaret eden A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Çin'e hedef alan açıklamalarda bulundu. Bölgeyi ziyaret kapsamında ilk olarak Endonezya'nın başkenti Cakarta'ya giden Blinken, burada yaptığı açıklamada Çin'e saldırgan eylemleri durdurma çağrısı yaptı. Washington'ın bölgedeki müttefikleriyle çalışmaya devam edeceğini söyleyen Blinken, "Burada ortaklarımızla kurala dayalı düzeni savunmaya devam edeceğiz. Bölgedeki ülkelerin kendi yolunu seçme hakkı olmalı. Pekin'in saldırgan eylemleri bölgede bu alanlara ilişkin sorunlar yaratıyor" dedi. Tayvan Savunma Bakanlığı'nın meclise sunduğu bütçe raporunda Çin'in iki bin yirmi beşe kadar Tayvan'ı işgal edebileceği belirtildi. Tayvan medyasına yansıyan haberlere göre bölgede Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun işgal için yeterli hazırlığı olmadığı ve elinde yeterli sayıda amfibik gemisi bulunmadığı da kaydedildi. İngiltere'de parlamento yeni tip koronavirüsün hızla yayılan omikron varyantı ile mücadele kapsamında aşı pasaportu dahil bir dizi kısıtlamayı içeren düzenlemeyi onayladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le üçlü toplantı gerçekleştirdi. Toplantı iki saatten fazla sürdü. Aliyev ve Paşinyan daha önce Rusya'nın Soçi kentinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le üçlü görüşmede bir araya gelmişti. Belçika Başbakanı De Croo dün yaptığı açıklamada iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatları'na katılmak için yetkililer göndermeyeceğini söyledi. A B D, Kanada, Birleşik Krallık ve Avustralya geçtiğimiz hafta bir açıklama yaparak Pekin Kış Olimpiyatlarına diplomatik boykot uyguladıklarını ve Çin'e herhangi bir temsilci yollamayacaklarını duyurmuştu. Çin'in Uygurlara yönelik soykırımı ve diğer insan hakları ihlalleri nedeniyle Pekin Kış Olimpiyatlarına diplomatik boykot uygulayan ülkelerin sayısı da giderek artıyor.